Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videomuzda örmüş olduğumuz yeleğimize devam ediyoruz. İlk bölümde yeleğimizin sayılarını ve model kurulumunu göstermiştim. Şimdi kol ve yaka oyuntusunu yapacağız. Bakın burada sol parçamın kol oyuntusunu ve yaka oyuntusunu yaptım. Şimdi ikinci parçamızda da aynı şekilde önce kol oyuntumuzu sonra da yaka oyuntumuzu yapacağız. Bu kısma geçmeden önce arka tarafta da yine kol oyuntusuna kadar ördüm ben sıra sayısını sayarak ve bak şöyle aynı hizaya getirdik. Şimdi burada kol oyuntusuna gelene kadar şöyle şuradaki modelleri saymıştım. Şu yarım olanı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane tamamladık ve 12. de kol oyuntumuzu yapmışız. Şimdi santim olarak da vereceğim. Çünkü ipimizin kalınlığı inceliğine göre bu model sayısı değişebilir. Bakın buradan 28 santim tam başlangıç kısmına kadar. Şuradaki ölçüyü de verelim. Bu yeleğimin omuz kısmı bitmiş hali. Yani buraya kadar ördükten sonra dikişini yapacağız. Ve şöyle ölçtüğümüzde bakın 17 santim buradaki uzunluk. Yaka oyuntumuzda da zaten 5-10 sıra en fazla yaptık. Şöyle tuttuğum zaman bakın 3,5 santim kala yaka oyuntumuzu da yapmışız. Şimdi arkada da aynı şekilde kol oyuntusu yapacağız. İlk önce arkayı yapalım. Daha sonra ön parçayla devam edelim. Şöyle gösterecek olursam ön parçam için kolda 4 3 1 1 olarak eksiltme yaptım. Yakada da 6 4 2 2 eksiltme yaptım. Şimdi arka parçamız için de 3 2 1 olarak eksiltmemizi yapacağız.
Hemen şişimi alıyorum. Burada ilk ilmeğimi ikincisinin üzerinden atlatarak bir eksiltmemi hemen yaptım. Sıradaki ilmeğim ters ters ördüm. Yine üzerinden atlattım. Ters ilmeğimi ördüm. Yine üzerinden atlattım ve burada 4 olan ters ilmek sayımız bir tane kaldı. Yani 3 tane eksiltmemi yaptım. Şimdi örmeye devam ediyorum ve diğer taraftaki eksiltmemizi de yine beraber yapacağız. Sıramı tamamlayarak sıra sonuna geldim. Düz ilmeğimi örüyorum. Burada kalan 4 ilmeğimi şöyle 2 tanesini örmeden aldım. Son ilmeği bir öncekinin üzerinden atlatıyorum. Kenarda olduğu için bir türlü yakalayamadım. Şimdi yine bir önceki ilmeği alıyorum. Buradan üzerinden atlatıyorum. 2 oldu. Üçüncü ilmeğimi de alıyorum. Üzerinden atlatıyorum ve burada da 3 tane ilmeğimizi kapatmış olduk. Şimdi arka sıradan örelim ve ön tarafta yine beraber devam edelim. Tekrar ön sıraya geldim. İlk ilmeğimi, bakın bu düz ilmek, düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. En son ördüğüm için bunu örmeden diğer ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Sıradaki ilmeğim ters, ters örüyorum ve yine son ilmeği atlattım. Burada da iki tane eksiltmemizi yapmış olduk. Sıradan ilerliyoruz.
Sıramızın sonunda son 3 ilmeği bıraktık. İlkini örmeden alıyorum. En son ilmeği bir öncekinin üzerinden atlatıyorum. 1. Örmeden aldığımı tekrar sola aldım. Yine üzerinden atlatıyorum. 2. Yani 2 tane ilmeğimi eksiltmiş oldum ve kol oyuntumuzun 3 ikinci sırasını tamamlamış olduk. Önce 3 sonra 2 eksilttik. Bir sonraki sıradan yine sağ taraftan devam edeceğiz. Yine arka sıramızın başlangıcındayım. Bir ilmek eksilteceğim burada. Hemen ilk ilmeğimi ikincisinin üzerinden atlatıyorum ve bir eksiltmemi yapmış oldum. İlmeklerimi örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Sıramı tamamladım. Son iki ilmekten sonuncusunu bir öncekinin üzerinden atlattım. Bir eksiltmemi yapmış oldum ve ilmeğimi ters ördüm. Şimdi arka için kol oyuntumuzu tamamlamış olduk. Bu şekilde görüntüsü olacak. Buradan sonrasında ön parçamızda olduğu gibi bakın eksiltmelerimizi yaptığımız yerden başladım. Örgümüzü bu hizaya gelene kadar, yani ölçümüz 17 santimdi. 17 santim olana kadar öreceğiz ve ilmeklerimizi bekleteceğiz. Şimdi ön parçaya geçelim. Şimdi sağ ön parçamızın kol oyuntusunu yapacağız. Burada sol ön parçamızda yapmıştık. Aynı sayıları burada da uygulayacağız. Şimdi burada ilk önce 4 tane eksiltme yapacağım. O yüzden 4-5 tane ilmeğimi örmeden bıraktım. 3 tanesini sağ şişime aldım. Son ilmeği bir öncekinin üzerinden atlattım. Bir tane eksilttim. Sıradakini sol şişime alıyorum. Yine üzerinden atlattım. 2 oldu. Bir ilmek daha aldım sol şişime. Üzerinden atlattım. 3 oldu. Ve son örmediğim ilmeği aldım. Üzerinden atlattım ve 4 tane ilmeğimi Kapatmış oldum. Şimdi arkadan önden örelim. Buradan devam edelim. İkinci kez ön sıradayız. İlk önce 4 ilmek kapatmıştık. Şimdi 3 ilmek kapatacağız. Yani eksilteceğiz. Burada 4 tane ilmeğimi örmeden bıraktım. İlk ikisini sağ şişime aldım. Sonuncu ilmeği yine bir önceki ilmeğin üzerinden atlattım. Bir tane eksiltmemi yapmış oldum. Şimdi yine sol şişime bir ikinciyi aldım. Üzerinden atlattım ve tekrar ve burada yine son kalan ilmeğimi ters ördüm ve sıramı tamamladım. 4 3 eksiltmemizi yapmış olduk. Yine arkadan önden örelim. Bu noktaya gelelim. Üçüncü kez ön sıradayız. 4 3 eksiltmemizi yapmıştık. Şimdi burada bir tane eksiltme yapacağız ve 2 ilmeği örmeden bıraktım. En sonuncuyu üzerinden atlattım ve bir tane eksiltmemi yapmış oldum. Şimdi arkadan önden örerek yine bu noktaya geliyorum. Ön sırada en son eksiltmemizi yapacağız. 4, 3, 1, yine bir eksiltme yapacağız. 2 ilmek bıraktım örmeden ve sonuncu ilmeği bir öncekinin üzerinden atlattım. Eksiltmemi yaptım. Yine ters örüyorum. Buradan sonrasında şimdi aynen şurada olduğu gibi şu hizaya gelene kadar şöyle yapalım. Bakın ikisinin de eksiltmesi aynı. Yaka oyuntusuna geleceğimiz ölçüye kadar buradan şöyle bir sayı vermek istersek 1, 2, 3, 4, şu 5, şöyle takip edelim. 5 tane tam model olacak. Şu 6. da sanırım, bakın bunun hizasındayız. Evet. 5 tam model uyguladıktan sonra da yaka oyuntumuzu yapmaya devam edeceğiz.
Gördüğünüz gibi kol oyuntusundan sonra örgümü ilerlettim. Diğer ön parçamızda olduğu gibi yaka oyuntumuz için kesintileri yapacağız. Ben şimdi şurada yapacağız kesintilerimizi. Hemen diğer tarafa geliyorum. Ve şimdi ön yaka oyuntumuz için önce 6 ilmek kapatacağız. İlk ilmeğimi örmeden ikinci ilmeğin üzerinden atlatıyorum. 1. Sıradaki ilmeğim ters, ters örüyorum. 2. Yine sıradaki ilmeğim ters ördüm ve üzerinden atlatıyorum. Şimdi sıradaki ilmeğim düz. Yine sıradaki ilmeğim düz. Ve son kez sıradaki ilmeğim düz ördüm. Üzerinden atlattım. Burada 4 burada ters ilmek, 2 tane de burada düz ilmek kapatmamızı yaptık. Şimdi örerek ön taraftan öreceğiz, arka taraftan öreceğiz ve bu noktaya tekrar geleceğiz. Ön tarafa geldim. Şimdi sıra 6 ilmekten sonra 4 ilmek kapatacağız. Yine ilk ilmeğimi örmeden ikincisinin üzerinden atlatıyorum. 1 oldu. Sıradaki ilmeğim ters, ters ördüm. Üzerinden atlattım. 2 oldu. Yine ters örüyorum. Üzerinden atlatıyorum. 3 oldu. Ve burada şimdi ilmekleri değiştireceğiz. Normalde modelimize devam ediyoruz. Şu şekilde hemen ilmeklerimin yerini önce değiştiriyorum. Daha sonra da sıradaki ilmeğimi Düz olarak örüyorum ve üzerinden atlatarak dördüncü ilmeğimi de kapatmış oluyorum. Şimdi yine ilmeklerimizi modelimizi devam ederek öreceğiz ve arka sıradan da örerek aynı noktaya geleceğiz. Tekrar ön sıraya geldim. Şimdi sıra 2 eksiltmemizde. Önce 6, 4, 2 tane ilmeğimizi kapatacağız şimdi yine. İlk ilmeğimi örmeden ikincisinin üzerinden atlatıyorum. Sıradaki ilmeğim ters, ters ördüm ve yine üzerinden atlatıyorum. 2 tane kapattım ve tekrar bu noktaya geliyorum. Ön sıraya geldik yine ve burada 6, 4, 2 eksiltme yapmıştık. Şimdi yine 2 eksiltmemizi yapacağız. 1 ve 2. Yine önden ve arkadan örerek aynı noktaya gelelim. Eksiltme yerinden yine devam ediyoruz. Şimdi burada 6, 4, 2, 2 eksiltmemizi yaptık. Şu burgudan sonra 3 tane ilmeğimiz kalacak. Yani 4 tane eksiltme daha yapacağız. Bu 4 eksiltmeyi de nasıl? 1, 1, 1, 1 olarak. Yani bu sırada bir tane eksiltme yapacağım. Hemen yaptım ve ilmeklerimi örmeye devam edeceğim. Modelimde ne gerekiyorsa o şekilde döneceğim, geleceğim yine bir. Yani her bu noktaya geldiğimizde bir tane eksiltme yapacağız ve en son bakın buradan da göreceğiniz gibi saç örgüsünden burgudan sonra 1, 2, 3 ilmeğimiz kalacak. Aynı şekilde burada da şu 3 ilmeğimiz kalacak. 3 ilmeğimizi kapatacağız. Ve sonrasında yeleğimizin dikimine geçeceğiz. Ve gördüğünüz gibi yeleğimin yaka oyuntusunu da tamamlamış oldum ve burada üstte dikişimi yaptım. İlmeklerimi kapatmadan diktim. Arka taraftan da görüntüsü bu şekilde. Normalde aynı örgü, yani ters örgüye ters örgü ya da düz örgüye düz örgü denk gelebilirse daha düzgün duruyor ama bu şekilde de gayet güzel.
Ve kenar dikişimi de bu şekilde yaptım. Şurada bir düz ilmek olan sütunlardan bir tane de burada yapmış olduk görüntü olarak. İç kısımdan da dikiş şekli bu şekilde. Yani herhangi bir çıkıntı olmadan gayet düzgün bir şekilde dikmiş oluyoruz. Şimdi önce kenardan hemen kısacık bir yer bıraktım sizlere de gösterebilmek için. Bakın şimdi şu ipimizi takip edeceğiz. Şöyle ipimi çekiyorum. İpimin çıktığı nokta burası. Batıyorum çıktığı noktadan, bir sonraki noktadan saç örgüsü görünümünün ortasından çıkıyorum. Bu tarafta da yine aynı şekilde tekrar karşıya geçiyoruz. Yani çıktığımız nokta, her noktayı iki defa kullanmış oluyoruz. Önce çıkarken, şimdi de girerken. Şöyle ipimi burada sıkılaştırıyorum dikişimin düzgün olması için. Siz rahat görebilin diye ilk başta sıkılaştırmadım. Ve gördüğünüz gibi kenar dikişimizi gayet gayet düzgün bir şekilde yapmış oluyoruz. Ben bu ipimi de şöyle yürüterek ilerliyorum, biraz sıkılaştırıyorum. Zaten buradan ilmek çıkararak kol lastiği öreceğimiz için ipimizi burada temizlemiş olacağız. Kenar dikişimiz de bu şekilde. Tabii ki şurada biraz gevşeklik oldu. Ben orayı sıkılaştıracağım. Duruşu bu. Şimdi omuz kısmına geçiyoruz. Omuz kısmında aslında düz ilmekte, ters ilmekte ilmekleri batış şeklimiz farklı. Nasıl farklı? Birinde öne doğru batıyorsak birinde arkaya doğru batıyoruz aynı noktada. Şimdi İpimi taktım iğneme. Bakın karşıdaki ilmeğim kenar ilmeği, buna şöyle batıyorum önce tek olarak. Buradan da ilk ilmeği bu şekilde battım, çıkardım. İkinciye karşıya doğru batıyorum. Bakın görüntüde burası ters ilmek. Ters ilmek olduğu için karşıya doğru battım önce, sonra kendime doğru battım. Şimdi burada da ters ilmekteyiz. Şöyle batıyorum. Ama sıradaki ilmeğimde ters ilmek olsaydı böyle batacaktım. Ters olmadığı için yine bu şekilde batıyorum. Karşıya geçiyorum. Sıradaki ilmeğim, buna karşıya doğru batıyorum. Yine ters ilmek olduğu için kendime doğru batıyorum. Bununla uğraşmak istemezseniz ilmekleri kapatarak da dikebilirsiniz tabii ki. Sıradaki ilmeğim düz ilmek. Karşıya doğru battım. İkincisi de düz ilmek. Kendime doğru battım. İpimi sıkılaştırıyorum ki sonradan düzeltmeyelim. Buradaki ilmeğimiz ters ilmek. Karşıya doğru batıyoruz ve sıradaki ilmeğim de düz ilmek olduğu için bu şekilde değil, yine karşıya doğru batıyorum. Düz ilmeğimi bu şekilde, ters ilmek geldiği için yine aynı şekilde. Sıradaki ilmeğim düz, karşıya doğru batıyorum. Kendime doğru pardon. Sıradaki ilmeğim ters olduğu için yine bu ilmeğe de ters batıyorum.
Ters ilmeğime battım. Sıradaki ters ilmeğime de yine karşıya doğru battım. Karşıda da ters ilmeklerimiz var. Önce karşıya, sonra kendimize doğru. Yine ters ilmeğimiz var. Önce kendimize doğru, sonra karşıya doğru. Önce karşıya, sonra kendimize. Bu kısımlar ters ilmek. Burada yine ters ilmeğimiz var sırada. Batıyoruz. Bakın sıradaki ilmeğimiz ters ilmek ama bir sonraki ilmeğimiz de düz ilmek. Normalde ters olsa böyle batacaktım. Düz olduğu için bu şekilde batıyorum. Burada da en son ilmeğimiz ters ilmeğe karşıya doğru battık. Sırada düz ilmeğim olduğu için yine karşıya doğru, ters ilmek olsaydı bu şekilde batacaktık. Düz ilmek olduğu için bu şekilde. Yine düz ilmek ve bir sonraki de düz ilmek. Düz ilmeğime battım kendime doğru ve sırada ters ilmek olduğu için yine kendime doğru batıyorum. Karşıya doğru düz ilmekte ve ters ilmeğe geçtiğimizde yine karşıya doğru batıyorum. Bakın buradaki dikişimiz gayet düzgün oldu. Bu şekilde dikebilirsiniz yavaş yavaş takip ederek mantığını. Eminim ki birkaç kez tekrar izlerseniz, yani anlayamaz da izlerseniz anlayacaksınız. Bakın ters denk gelen yerler gayet düzgün ters. Düz ilmek denk gelen yerleri de bakın burada hiç ara verilmeden örülmüşçesine bir birleşim yapmış oluyoruz. Bu şekilde yeleğimizin dikişlerini de tamamlayalım ve bir sonraki videomuzda yeleğimizin ön patlarını ben bir tanesini hazırladım bakın fermuar dikmek için. Bu kısmı, yani bu tarafı beraber yapacağız ve yakanın da nasıl yapıldığını yine sizlerle paylaşacağım.
Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda yine yeleğimize devam etmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.